Kaydı başlattım hocam, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'deki kelimeler üzerinde Arapçayı anlamaya ne dersiniz? Şuradan kullandığımız yazılımın dersler kısmına girersek, burada birçok dersler görüyorsunuz. Bunlardan şu yedisi, yani Arapça dersler isimli başlık. Bugün isimler üzerinde gideceğiz. Daha önceki sunumlara göre yazılımda bazı gelişmeler oldu. Mesela şu buradan, yani dünya işaretinden dil değiştirmek mümkün. Şuradan herhangi bir cüze gitmek mümkün. Şu anda İngilizce kullanıyor. Ama soldaki sayfa yine Türkçe kaldı tabii ki. Çünkü o farklı bir sayfa. Yahut Arapçaya geçelim. Arapça hiç anlaşılır gibi değil gördüğünüz gibi. Yani çoğumuz için değil en azından. Tekrar bir daha basınca Türkçe'ye dönüyor. Yine farklı bir şey. Şurada yeni bir sürümü olduğunu söylüyor. Bu aynı Chrome modeline göre. Chrome'da burada update demiş ya. Ben de burada update diyorum. Yani bu yazılımın yeni bir sürümü var. Ama bu hiç önemli değil. Çünkü zaten her açtığınızda yeni sürümü buluyor. Bu ancak telefonlarda oluyor. Telefonlar çok hafızası güçlü olduğu için onlar kendi kendilerine kapatmıyorlar yazılımı. Eski sürümle devam ediyorsunuz. Halbuki desktop masa üstünde öyle değil. Kendini hemen yeniliyor orada program. Burada da bir yenileme düğmesi koydum o yüzden. Şimdi isimlerle başlayalım. Bu bölümde isimlerin halleri, isim tamlamaları örnekleriyle birlikte anlatılıyor. Sadece tekil haline bakacağız. Türkçe'de nasıl ismin 5 hali vardı? Yalın hal, e hali gibi. Arapçada da 3 hal var. Özne hali, nesne hali, tümleç hali. Yani Türkçeden daha az hal var. Bunlar belirsiz durumda kitabın, kitaben, kitabin şeklinde özetlenebilir. Tipik bir kelime kitap kelimesi. Türkçe'ye de geçtiği için bunu seçtim. Şimdi bu kitabına tıkladığınız zaman onun geçtiği bir yer. Da ben daha önce bunu ayarlamıştım. Kitabın markum olarak karşımıza geliyor. Ya bu ne demekmiş? Bu kitap işte. Bu da yazılmış. Ama aslında bu yazılmış değil. Bunun köküne bakınca rakam görüyorsunuz. Markum rakamlı bir kitap. Ne bu kitap? Neden bahsediyor bu? Meali gösterirsek. Kötülerin yazısı muhakkak siccindedir. Bildin mi siccin nedir? Rakamlı bir kitaptır. Bundan sonra İlliyyun'u anlatıyor. Biraz aşağıda. Bildin mi İlliyin nedir? Rakamlı bir kitaptır o da.
Hani daha önce konuşmuştuk. Fe emma ve emma şeklinde. Kötülerin yazısı fuccar diye geçiyor Siccinde. Ebrar'ın yazısı ise İlliyinde. Ama ikisi de rakamlı bir kitapmış. Bu rakamı ben uydurmadım. Şöyle göstereyim. Yine şuradan meali gizliyorum. Bu 9. ayete sağ tıklarsam ve Kur'an meali sitesine gidersem burada iki kişi rakamlı ve numaralı anlamını vermiş hakikaten. Yani eski klasik tefsirlerde seçilmiş bir anlam bu. Ama herkes öyle almıyor. Elmalı'nın orijinalde terkim olunmuş diyor mesela. Ya, tabii bu bize bir şey ifade etmiyor. Birazcık Arapça bilmek lazım onu okumak için. O yüzden bunu da basitleştirmişler. Sayfamıza geri dönelim. Bu kitabın özne hali. Neden özne burada? Çünkü Siccin nedir diye soruyor. Siccin nedir'in cevabı rakamlı bir kitaptır. Nesne haline bir örnek. İnna semi'na kitaben. Biz bir kitap işittik, duyduk. Bunu diyen cinler. İki yerde cinlerin bu Kur'an'ı nasıl dinlediği ve ondan nasıl etkilendiği anlaşılıyor, anlatılıyor. Bu Ahkaf suresinde öyle diyor. İnna semi'na kitaben. Biz bir kitap işittik. Kur'an'ı kastederek öyle diyorlar. Neden bu nesne hali? Çünkü duyduk fiilinin nesnesi. Bir de tümleç hali var. Bir edatın nesnesi olursa ona tümleç diyoruz. Fi kitabı meknun mesela, gizlenmiş bir kitapta. Yine kitap burada fi'den sonra geldiği için fi bir edat, o kitabın içinde. Bunlar hep belirsiz. Belirsiz olduğu için sonlarında nun alıyor ve buna tenvin, nunlama deniyor. Tenvin olmazsa belirlidir o zaman. Belirli yapan iki şey var. Biri tamlama, birisinin kitabı diyebiliriz. Yahut da o belirti zaten varsa başka bir sebepten dolayı o zaman el kitap deriz, bilinen bir kitap. Yine üç hali var ama sondaki n'ler düşüyor ve başına el geliyor. Kitabın yerine el kitabu diyoruz özne halinde. Zalikel kitabu la raybe fi. Üzerinde şüphe olmayan kitap budur. Okuduğumuz kitap işte. Bunu daha fazla belirtmeye gerek yok çünkü el kitap deyince the book, hangi kitap olduğu belli, hangi kitaptan bahsedildiği. Yahut nesne hali, ellezine ateynahumul kitabe, kendilerine kitap verilenler.
Verdiğimizmiş, verilen değil. Kendilerine kitap verdiğimiz. Biz bunu Türkçe'de kitabı verdiğimiz diye de söyleyebiliriz. Çünkü kitap belirli. Bir tümleç hali var. Ona bir örnek almışım. Bu sefer min edatını kullanıyor. Utlu ma uhiye ileyke minel kitap. Kitaptan sana vahyolana oku. Neden bütün kitabı değil de kitaptan? Çünkü kitap tedrici olarak inmişti ve bu ayet indiğinde kitabın belki yarısı henüz inmemişti. O yüzden minel kitap. Ama şimdi kitap tamamlandı. Niye hala minel kitap? Onu bilmiyorum. Ama minel kitap bu edatın anlamı den haline getiriyor Türkçedeki. Ama Arapçada kolay. Yalın hal ve iyi hali haricindekilerin hepsi Arapçada tümleç olarak iyi haline geliyor. Sıfatlar için de bu aynı şekilde tenvin kullanılabiliyor. Mesela kerim kelimesi. İnnehu le Kur'anun kerim. O kerim bir Kur'an'dır. Bu belirli ama niye belirsiz geçiyor? Çünkü onu öyle söylemek daha uygun burada. O kerim bir kitaptır. El Kur'anul Kerim de denilebilirdi ama belirsiz demeyi tercih etmiş Allah-u Teala. Devamında biraz önce gördüğümüz ayet, fi kitab-ı meknun, gizlenmiş bir kitapta. Bu özne haliydi. İnnehu muhakkak o kerim bir kitaptır. Sedid kelimesinde ise e halini göreceğiz. Yani nesne. Kulu kavlen sedida. Ey inananlar diyor. İttekullah, Allah'tan sakının ve söyleyin kavlen sedida, doğru söz. Kavl, söz, sedid, doğru. Bu kelimelere tıklayınca hem kökünü, Arapça kökünü hem de yaklaşık Türkçe anlamını görüyoruz. Ama Türkçe anlamında sorunlar var. Henüz onlar tamamlanmadı. Bunlar bir sonraki sürümde düzelecek. Yani burada bir hata yok ama hatalı yerler var henüz. Bu ikisi neyin örneğiydi? Sıfat örneği verdim. Özel isimler aslında belirlidir ama Arapçanın bir tuhaflığı diyelim. Bazı isimlerde nunlama yapılıyor özel isim olduğu halde. Mesela Salih kelimesi hem cins isim olabilir. Türkçedeki salih anlamına gelir. Yahut özel isimdir. O zaman anlam düşünmeyiz. Mesela burada İzkâle lehum ahuhum salihun. Onlara kardeşleri Salih demişti ki elâ tettekun demiş. Konuşan Salih olduğu için burada özne, özel isim olduğu halde nunlama yapılıyor. Yahut Muhammed ismi de 4 kere böyle geçiyor. Hepsi de nunlamayla geçiyor. Ala Muhammed'in. Muhammed'e indirilene inanırlar diyor. Bakalım anlamına. Anlamını görmek için ya şu T'ye basarsınız ya da bu sarıya basarak sol ekranı kaldırırız. Vellezîne âmenû ve amilus sâlihâti, iman edip salih amel işleyenleri ve amenu ve inananların bima nuzzile ala Muhammed. Muhammed'e indirilene. Nasıl? Ve huvel hakku. O haktır. Gerçek olarak indirilmiştir. Neye baktık burada? Ala edatından sonra Muhammed geldiği için orada hem nunlama var hem de i haline alıyor tümleç çünkü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sol tarafı geri getiriyoruz. Özel isimler de bitti. Şimdi Allah ismine geldik. Allah isminin bir adı da Lafzayı Celal'dir. Lafzayı Celal için İslam Ansiklopedisinde özel bir madde yapılmış. Çok güzel bir madde. İşte Lafzayı Celal nedir? Şu kelimedir. Bütün camilerde bu levha var çünkü. Küçük bir ayrıntı anlatıyor burada. Ama Allah isminin özelliği en çok kullanılan kelime olması. Şuna basarsanız sık kullanılan kelimeleri görüyorsunuz. Sıfırıncı Allah. Çünkü öbür klasmana bile girmeyecek kadar çok geçiyor. 2700 kere. Bundan sonra gelen en fazla geçen kelime 1700 kere. Sadece Kur'an-ı Kerim'deki sayı bu. Yanlış anlaşılmasın. Yani Kur'an-ı Kerim'de 600 sayfasında Allah kelimesi 2700 kere geçiyormuş. Bunların geçtiği yerleri şöyle görebilirsiniz. Bakın renk renk geliyor. İçinde hiç Allah kelimesi geçmeyen sayfalar beyaz. Az geçenler açık renkli. Şu mesela çok koyu yerde 13 kere geçiyor. Şu sayfada 11 kere. Bu sayfada 14 kere. Bu bilgileri de veriyor. Yazalım. Ben tekrar geri gideceğim.
Evet, en çok kullanılan kelimelere tıklayarak oraya gitmiştim. Lafza-i celale tıklarsak başka bir yere gider yine. O da ilginç. Ama onlara sapmayalım şimdi. Sadakallah. Hani Kur'an okuduktan sonra sadakallahu lazim denir ya. Onun Kur'an-ı Kerim'deki yeri bu. Kul sadakallah. De ki Allah doğru söyledi. Sadaka doğru konuşmak. Hani sadık kelimesi var ya, sıddık kelimesi var. Sadaka da bu kökten ama onun doğrulukla çok bir ilgisi yok görünüşte. Sadaka yalın halinde bu şekilde doğru konuşmak demek. Kim doğru konuştu? Allah. Bu özne olarak. Nereden anlıyoruz? U'yla geldiği için. Bu Allah kelimesinin yazılışı da farklı. Bakın lamlar küçültülüyor. Normal lamlar daha uzundur ama Allah kelimesinde küçülür. Ve her yerde lam inceyken Allah kelimesinde, yani lafza-i celaldeki lamlar kalın okunur. Bir tek orada kalın okunur zaten. Vettekullah nesne halinde, çünkü itteku fiilinin nesnesi. Vetteku emir halinde Allah. Allah'tan sakının, sorumluluğunuzu bilin. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok fazla geçen bir tamlamadır yahut kalıptır. Bunu rehberde aratırsam V'sini almadan ittekullah diye aratıyorum. Elif'i alabilirdim ama şart değil. 56 ayette geçiyormuş. Vettekullah, vettekullah. Bazen sadece ittekullah. Ama çoğunlukla vettekullah diye geçiyor. Mesela şurada enittekullah diye geçmiş. Yine yerimize geri döndük. Bismillah da tümleç hali. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde daha geçer. Fatiha'nın başında ve Neml suresinde Bismillahirrahmanirrahim diye geçiyor. Diğer sure başındaki ayetler Kur'an'dan sayılmıyorlar. Yani onlar namaz içinde okunmaz mesela. Ama bu gerçekten Besmele'nin okunduğu bir ayettir. Bismillah bizi ilgilendiren kısmı. Allah'ın adı ile. Üç kelime aslında. Bir, ismi Allah. Yani yine tamlama var ama henüz tamlamaları konuşmadık. İnna lillah. Şurada. Muhakkak biz Allah'a aitiz. Buradaki li olduğu için elif düşüyor. Elif'in düştüğü tek yerde budur zaten. Lillah dediğiniz zaman mesela elhamdülillah, ilk ayette de o var ya, ilk surede. Elhamdülillah'ta da o elif düşüyor.
Bazı elifler bu şekilde düşüyorlar. Mesela isim kelimesinin başında bir elif vardır ama Bismillah derken o elif de düşer. Bunlar zaman içinde alışılan geleneksel ama Kur'an'ın metninde olduğu için vazgeçilemez kurallar. Yani elif şurada düşmek zorunda. Buradaki elif de yine düşmek zorunda. Sona geldik. Ondan sonra soruları alacağız. Kelime sırası isim tamlamasında Türkçenin tersine önce tamlanan sonra tamlayan. Bu Batı dillerine uygun. Yani Türkçeninki ters diyebiliriz. Mesela Yedullah Allah'ın eli demek. Yedullah alıştığın zaman daha akla yakın geliyor. Neden? Çünkü Yedullah bir eldir. Ama nasıl bir eldir? Allah'ın elidir. Şimdi buraya tıkladığımız zaman kimin eli olduğunu söylediğimizde yed belirli oluyor. O yüzden nun almıyor artık. Hani dedik ya belirsiz olursa nunlama alır. Ama bu belirli. Onu belirleyen el yok. El yok ama arkasından gelen tamlama var. Yedullah dediğimiz zaman bu Allah'ın eli diye tercüme ettiğimiz ama bunun üstünde durmayacağım şu anda. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçen bir şeydir. Genellikle Allah'ın kudreti diye, kudret eli diye tercüme edilir ya da tefsir edilir. Başka bir yerde bunu i halinde görüyoruz. Biyedillah. Ben şuradaymış, maviyi arıyorum. Biyedillah. İnnel fadle biyedillah. Muhakkak fazlalık Allah'ın elindedir. Bunu lütuf diye tercüme etmişler. Ama bu faziletten ve fazlalıktan gelen aynı kökten. Fazla ile aynı kökten. İnnel fadle biyedillah. Allah'ın elindedir. Bi aldığı için i haline geliyor. Bismillah gibi. Yalnız tamlamada sonra gelen tamlayandı ya, tamlayan daima i halinde olacak. Ancak tamlanan yani ilk kelime u ya da özne ya da tümleç olabiliyor, nesne de olabiliyor. Ama tamlayan yani sonra gelen daima i halinde. Muhakkak dikkatinizi çekmiştir. Kadir suresinde bir Leyletül Kadir deniyor, bir de Leyletil Kadir deniyor. Neden önce Leyletil Kadir sonra Leyletül Kadir? Çünkü burada fi var. O fi bu leyleyi i haline getiriyor. Tümleç yani. Kadir gecesinde. Öncelikle Leyletül Kadr var burada. Bu isim tamlaması Kadir gecesi. Ama fi ile birlikte alınca da Kadir gecesinde oluyor. Ma Leyletül Kadr ise aynı şeyin özne hali. Ma nedir? Leyletül Kadr. Kadir gecesi nedir?
Üçüncü ayette de bir daha geçiyor. Leyletul Kadri bu sefer hakikaten özne. Hayrun, hayırlıdır. Min elfi şehr. Bin aydan hayırlıdır. Bu cümlenin öznesi gece olduğu için hangi gece? Kadir gecesi. Leyletu diye başlıyor. Leyletul Kadr diye belirleniyor ve hayrun cümleyi tamamlıyor. Yevmüddin kelimesi. Fatiha'da Yevmiddin diye geçiyor iyi halinde ama burada ma yevmüddin aynı şekilde din günü nedir? Din gününün ne olduğunu nasıl bilirsin? Ayet onu söylüyor. Ama sadece bu kadarına bakarsak ma yevmüddin, din günü nedir? Yani hesap günü. Din kelimesi deyn, borçla aynı kökten. O yüzden din gününü ödeşme günü olarak anlayan tefsirler var. Yani din aslında bir ödeşmedir diyorlar ve o ödeşme kıyamet gününde belli olacak. O anlamda Yevmüddin sadece Kur'an dilinde geçen bir ilginç tamlamadır ve o günü anlatır. Belirli bir gün, din günü. Maliki Yevmiddin ise bildiğimiz Bakara'nın, özür dilerim, Fatiha'nın 4. ayeti. Malik. Kim bu Malik? Daha geriye doğrunca gidince elhamdülillah demiştik. Hamd Allah'a aittir. İşte o Allah ki Rahmandır, Rahim'dir. O Allah ki Malik'tir. Allah öncelikle alemlerin Rabbidir. Bu bir. Sonra Rahmandır, sonra Rahim'dir. Dördüncü olarak da Malik'tir. Neyin Maliki? Din gününün Maliki. İşte üçlü bir tamlama, zincirleme tamlama. Üçü de iyi halinde. Neden? Çünkü tamladıkları kelime lillah. O zaten iyi halindeydi de ondan. Elhamdülillah demiştik ya. O yüzden ondan sonra gelen bütün kelimeler iyi halinde oluyor. Bir de bunun e halinde olduğu bir yer örneği verdim. Kulillahümme malikel mülk. Allahümme Türkçe'ye Allah'ım diye tercüme edilir ama Allah kelimesi çok özel bir isim. Sadece özel değil, çok özel bir isim. Asla iyelik eki almaz. Yani mesela Musa'nın Allah'ı diyemezsiniz Kur'an dilinde. O yüzden benim Allah'ım da diyemezsiniz. Ancak Musa'nın Rabbi ya da benim Rabbim kelimeleri Kur'an'da bolca geçer. Rab kelimesi cins isim olduğu için iyelik eki alır. Şunun Rabbi, bunun Rabbi olur. Ama Allah kelimesi kesinlikle iyelik almaz. Peki Allahümme nedir? Sadece 5 kere geçen bu kelime Allah'a hitap kelimesidir. Allah da Kur'an-ı Kerim'de geçmez, hadiste de geçmez. Allah hitabın yolu ya Allahümme demektir. Duaların çoğu öyledir. Ya da Ya Rabbi demek, Rabbena demek, Rabbi demek yahut Ya Rabbi de olabilir. Hani bugün seçtiğimiz kelime öyleydi ya. Şurada neydi? Ah, orayı kaçırdım. Şuradan bulalım. 4, 6. Peygamber dedi ki Ya Rabbi diyor. Yani peygamber Ya Rabbi diyor ama Ya Allah demiyor asla. Öyle bir dua yok yani. Allahümme dua kelimesi ve Allah'a hitap etmenin yolu bu. Ne diyor? Malikel mülk. Mülkün maliki. Malik biraz önce geçen kelime. Ama biraz önce maliki diye geçmişti. Burada malike. Neden? Çünkü hitaplar da nesne gibi düşünülür. Yani bu hitap Allah'a bir hitaptır. O yüzden o da nesne halini alır. Malike. Bunlar baktıkça çok anlamlı gelecek şeyler ama kural olarak bunları ezberlemeyin. Kulak alıştığı zaman çocukların öğrenmesi gibi dil de onu kendinden getiriyor. Yani malikel mülktür burada. Şu Maliki Yevmiddin'le ilgili bir şey daha söyleyecektim. Ondan önceki kelime Er-Rahmanir-Rahim'di. Bunlar iyi hali demiştik. Çünkü buradaki lillah, Allah kelimesi iyi halinde olduğu için onu tamamlayanlar da elbette iyi halinde oluyordu. Şimdi Haşr suresinin sonunda, Haşr suresinin 59. ayet olduğunu ben biliyorum. Mesela onun 60. ayeti falan diye arayalım. Yok, çok fazla gittik. 60.'ya gelelim ve bir gelelim. Haşr suresi sadece 24 ayetmiş. O yüzden 60 deyince çok fazla geldi. Şunu gösterecektim. Huvallahu lezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huverrahmanur rahim. Dikkatinizi çekmiştir. Neden burada ule alıyor? Yani Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ama burada huverrahmanur rahim. Huve o, yani Allah özne. Er-Rahman özneyi tamladığı için o da özne halinde. Er-Rahim yine aynı şekilde o da özne. Ama Bismillahirrahmanirrahim yazarken, gerçi burada harekeleri koymadık ama ilk ayete baktığımızda Er-Rahmani, Er-Rahimi. Neden? Çünkü Bismillah kelimesinde Allah iyi halindeydi. Hocam kaydı durduralım.